Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. DJI Action 4'ü bugün kurcalarken böyle Mimo aplikasyonuna bağlandım ve çok sürpriz bir güncelleme gördüm. O yüzden alelacele size bu videoyu yapmaya karar verdim. Eğer izleyenleriniz varsa DJI Pocket 3 Creator Combo'yu size tanıtmıştım ve Creator Combo'nun içerisinde çıkan DJI Mikrofon 2'yi de oldukça tanıtmıştım. O videoda bana arkadaşlar sordular, Action 4'e Action 3'e bağlayabiliyor muyuz? Ve hayır maalesef cevabını vermiştim. Bugün itibariyle artık DJI Mikrofon 2'yi DJI Action 4 ile herhangi bir kablo olmadan, herhangi bir alıcı arada olmadan direkt Bluetooth üzerinden bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Şu anda da size bu yayını DJI Action 4'ümü kullanarak ve aynı zamanda DJI Mikrofon, DJI Mic 2 diye geçiyor, kullanarak veriyorum ve gürültü önleme özelliği açık olarak başladım çünkü bahçede kayıt yapıyorum ve dışarıda oldukça gürültü var. Ayrıca bu yayını hazırlarken bu Action 4 ve DJI Mikrofon 2 ile ilgili görüntüleri, arka plan görüntüleri de DJI Pocket 3 kameramla çektim. Çünkü bazı arkadaşlar stüdyo ortamında, ışıklı ortamda nasıl kayıt yapıyor onu da test etmemi rica ettiler. Onlara da bir bakmış olursunuz. İleride bununla ilgili de belki daha detaylı bir video yayınlıyor olabilirim. Peki nasıl mı kullanıyorsunuz? Öncelikle en son güncellemeyi yüklüyorsunuz. Daha sonra buradan mikrofonunuzu çalıştırıyorsunuz. Daha sonra buradaki tuşa uzunca basıyorsunuz. Burası mavi yanıp sönene kadar. Evet, şu anda mavi yanıp sönüyor. Ondan sonra buradaki tuşa uzunca basıyorsunuz bağlanana kadar ve şu anda bağlandı göreceğiniz gibi. Onaylıyorum. Şu anda sadece tek bir mikrofon destekliyor. Yani iki tane mikrofon alıp da kullanmak istiyorsanız bunu henüz desteklemiyor. Ve bu mikrofonla aynı zamanda gürültü önleme özelliğini açabiliyorsunuz. Cihazın içine kayıt yapabiliyorsunuz ve 32 bitlik ses kaydı yapıyor. İçerisinde 8 GB hafıza var. Hatta dilerseniz Action 4 ile kayda başladığınız andan itibaren otomatik olarak bu cihazın içerisinde kayıt yapabiliyor. Aynı zamanda da kameranızı çalıştırır çalıştırmaz bu DJI Mikrofon 2'ye otomatik olarak bağlanıyor. Bir kere senkronizasyon yaptıktan sonra bir daha defalarca senkronizasyon yapmanıza da gerek kalmıyor. Bu mikrofonla kayıt yapıp yapmadığını anlayabilmeniz için önüne böyle kocaman bir led ışık yanıp yanıp sönüyor. Bunu açıp kapatabilme imkanınız var ki bence bu çok güzel bir özellik. Çünkü bazen çok ışıklı ortamlarda bu mikrofonun çalışıp çalışmadığını anlayamayabiliyorsunuz. Bir de bunda low cut filtresi özelliği var. İç alanlarda klima, fan sesi gibi sesleri engelleme özelliği var. Aynı zamanda bu mikrofonun diğer özelliklerinden bir tanesi de hiçbir ilave alıcı gerekmeden cep telefonlarınıza, Action 4'ünüze, aynı zamanda bilgisayarınıza da bağlanabilme özelliği. Ayrıca daha önce size DJI Osmo Action 4, Action 3 ve Action 2 ile kullanabilecek 3 adet kablosuz mikrofon tanıtmıştım. Bunlardan bir tanesi ekonomi sınıfında, iki tanesi de kaliteli sınıftaydı. O mikrofonlarda yine bu kameralarınıza bağlamak için bir alıcıya ihtiyacınız olduğu için o alıcıyı da Kameraya bağlamak için bir kabloya ihtiyacınız oluyordu. Ancak bu DJI Mikrofon 2'de tekrar söylüyorum, herhangi bir şekilde Action 4'ünüze bir kablo bağlamanıza gerek yok. En büyük özelliği gerçekten de bu bir kablosuz mikrofon ve Bluetooth üzerinden bağlanıyor DJI Action 4 kameranıza. Daha önce size DJI Action 4'ü tanıtırken demiştim ki DJI yıl içerisinde çok güzel, çok sürpriz güncellemeler yapabiliyor ve bu güncelleme gerçekten de inanılmaz ve oyun değiştiren bir özellik. GoPro gibi kameralar hala yok. Media modda diretiyor. Media mod alacaksın. Media moduna ayrı bir mikrofon alacaksın. DJI Action 4'te zaten kendi mikrofonunuzu kablolu ya da kablosuz bir alıcı ya da bir kablo vasıtasıyla kullanabiliyordunuz. Ancak DJI bir adım daha öteye gitti ve tamamen kablosuz DJI Mikrofon 2'yi çıkarttı ve bunu da Action 4'te uyumlu bir hale getirdi. Gerçekten de DJI'yi tebrik ediyorum. Sadece takdir etmiyorum. Aynı zamanda da DJI'ye çok teşekkür ediyorum. DJI gerçekten de bizleri dinliyor, sorunlarımızı dinliyor ve bunlara çözüm üretmeye çalışıyor. GoPro ise sadece bakıyor. GoPro Hero 2 ve DJI Action 4 videolarım da yakında geliyor olacak. Takipte kalın. Ancak Pocket 3'teki gibi Action 4'ün mikrofonundan aynı anda kayıt yapmıyor. DJI Osmo Pocket 3'e en son gelen güncelleme ile beraber hem bu mikrofonun içine kayıt yapıyordu, hem sesinizi bu mikrofondan verirken yedek olarak da Osmo Pocket 3'ün kendi mikrofonunu kullanarak size ilave yedek bir ses kaydı yapıyordu. Bu özellik şimdilik yok. İleride ne olur bilmiyorum. Action 3'e bağlanabiliyor mu? Maalesef Action 3'e bağlanamıyor. Anladığım kadarıyla Action 3'e bağlanabilme özelliğini de vermeyecekler ki Action 4 alabilirsiniz diye. Bu mikrofona sahip olmak için DJI Pocket 3'e sahip olmamız, DJI Pocket 3 Creator Combo'ya sahip olmamız gerekiyor mu? Bugün itibariyle evet. Çünkü henüz DJI Mikrofon 2'yi DJI satışa sunmadı. Herhangi bir yerde satışta değil. O yüzden eğer DJI Pocket 3 Creator Combo aldıysanız o combo ile beraber geliyor. Ancak anladığım kadarıyla ileride bunu ayrıca satışa sunacak. Çünkü DJI Pocket 3'te iki tane mikrofon, DJI Mikrofon 2 kullanabilme özelliğiniz var. Bu demektir ki ileride ilave mikrofon satın almak istiyorsanız alabiliyor olacaksınız. Aynı zamanda DJI Pocket 3 Creator Combo ile ilgili detaylı bir video yayınlamıştım. Ayrıca o videoda bu DJI Mikrofon 2'nin özellikleriyle de ilgili birçok detay vermiştim. O videoya da mutlaka göz atmayı unutmayın. Action 4'ümü kullanırken birdenbire karşıma gelen güncellemeden dolayı size alelacele bu videoyu yapmaya karar verdim ve çok hızlı bir şekilde aradan çıksın istedim. Yine de bu mikrofonla ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ayrıca videoya sizden ricam bir beğeni gönderin ve aynı zamanda da kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.